How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
Çok selam eloşlar. Benim çok bir şey dikkatimi çeken bir konu var. Şurada gördüğünüz bir tane kanal bana yorumlar yazıyor ve bu yorumlar kalp kırıcı bir şekilde oluyor. Bana yorum yazmanı artık istemiyorum. Eğer yazmaya devam edersen kötü şeyler olabilir. Bu sefer eloşlar devreye girecek canım. Senin kanalında 500 bilmem kaç abone olması yani şey olmuyor. Benden daha güçlü bir anlam katmıyor sana. Sen kendini Lale sanıyorsun galiba. Çünkü genellikle Lale hakkında yorum yapıyorsun. Bu sefer Lale kırılıyor, arkadaşlarım kırılıyor, Eloşlar sinirleniyor, ben sinirleniyorum. Kim olduğunu inan ki bilmiyorum desem de ben senin bir takipçindim. Ben seviyorum kanalları. Ama sen gelip de bana kötü kötü argo kelimeler... Bir dakika, cam açıktan. Cam açık diyorum. Pardon, pardon, pardon. Bana gelip de argo, küfür kelimeleri veya kötü bir sözler söylersen işte o an senin takipçilerinden çıkarım. Ama yok, Toca Life Elasu ben senin düşmanınım diyorsan bence olma derim. Instagram, Pinterest, TikTok ve YouTube hesaplarım var. Hesaplarım dedim çünkü diğer uygulamaları saydım. Buradaki eloşlar toplansa senin kadar etmez. Senin kanalının 500 abonesi bilmem kaç abonesine yetmez. Ama benim eloşlarımın gücü yeter. Eloşları içe katmak istemiyorum. Bana TikTok'tan da yazıyorsun. YouTube'dan da yazıyorsun. Lütfen bir daha yazdığını görmek istemiyorum. Hatta bunun üzerine bir dakika gerçek Ela'ya geçtim şu an. Telefonumdan bir şey okuyacağım şimdi size. YouTube yorumları artık yazmış ki görürsem.
Yani yorum yaparken saygılı olun demiş artık yani. Senin yüzünden YouTube bile artık şey yapmış canım. Bir tane daha şeye bakacağım. Yani ben görüyorum. Kanalın adını söylemek istemiyorum. Bir bakıyorum. Ha. Şimdi söyleyeyim mesela. 584 veya daha fazla abonen olabilir canım. 7 ay önce katılmışsın, ben bir yıl önce. Ben telefon değiştiriyorum. Bu yüzden benim bir yıl önce gözüküyor. Normalde ben kaç yıldan beri YouTube kullanıyorum. Yani inanmayanlara söylüyorum. Ben daha 3 yaşından beri telefon kullanıyorum. O da küçük telefonlar var ya. Samsung telefonlar. Onlardan kullanıyorum. Bu arada reklam değil. Onlardan kullanıyordum ve yani YouTube'un bu kadar şey olacağını düşünmüyordum. Özellikle sen. Tanımadığım kişiye böyle bir şey diyemem. Ama benim kanalıma bir daha yorum yazmayacaksın. Ay yok, ben yazmaya devam ettim diyorsun, devam ediyorum diyorsan bu sefer Eloşları serbest bırakıyorum. Artık Eloşlar sana ne derse der. O kanaldaki 30 abone sana ne derse der. Kalbin kırılırsa kırılsın, bana ne? Yani sen benim kalbimi kırıp da Eloşları sinirlendiriyorsan bu beni hiç ilgilendirmiyor canım. Tamam mı? Benim kanalıma yorum yazmanı istemiyorum. Bak burada gördün bu üç arkadaş var ya. O üç arkadaştan Lale'ye yorum özellikle şey yapıyorsun. İşte diyor bizim sınıfta Mia diye biri yok demiş mesela fanı. Sen bizim sınıfta değildin. Bizim sınıfta Mia diye biri var. Gerçek adını söylemiyoruz sadece biz. Bak bazısı Türkçe Elasu, bazısı İngilizce Lily, Mia. İngilizce veya mesela Stella, Bella, Bloom. Bu arada Bloom kız ismi olabilir. Onu siz erkek ismi olarak anlarsanız çok teşekkür ederim. Bir tane çizgi film mi ne varmış da. Orada Bloom diye bir tane kız karakteri var. Onu siz şey olarak düşünün. Neyse. Kız olarak düşünmeyin. Yoksa Bloom'un ismini de değiştiremem artık. Lütfen. <laughs> Lütfen. Ama Bloom'un ikinci bir ismi daha var. Ben pek hatırlamıyorum. Genellikle o Bloom'u kullanıyoruz.
Blom kız ismi olarak geçtiği için ikinci bir isim daha koymuşlar. Blom hatta direkt Hon koymuş. Neyse, bu konulara geçmeyelim. Bak, Lale'ye mesela bizim Lale gibi davranıp bizim sınıfta Mia diye biri yok demiş. Var mı Lale? Var. Yani var kanka. Niye olmasın ki? Var. <laughs> Evet, ben vardım. Yani duydun mu? Lili diye birisi olmayabilir bizim sınıfta ama ben tanıştım, değil mi? Evet. Yani onların da belki kanalı olacak ileride. Lütfen. Bilip bilmeden konuşmayalım. Sen Lale değilsin. Sen Mia, Lili, hatta Nisa bile olamazsın. Artık kırıcı sözler söylemek istemiyorum. Çünkü kırıcılığa geçeceğim. Bu yüzden diyorum ki Eloşlar artık daha yazmaya devam ederse siz devreye girin. Sizleri seviyorum. Takipçilerim veya beni seven bütün kişilere söylüyorum. Ben sizleri çok seviyorum. Bunlar size değil, bana davranan kötü kişilere. Bana davranan kötü kişilere mi? Bana kötü davranan kişilere söylüyorum Eloşlar. Siz sakın üzerinize alınmayın. Veya beni sevmeyen antilerime de söylemiyorum bunu. Sadece o kıza da söylemiyorum. Beni sevmeyen diyorum direkt. Bana kötü yorum yapanları diyorum. Antim olursa karışmam. Demek ki bazı hareketlerim onun hoşuna gitmiyor olabilir. Ben de giderim ona anti kanalına yorum yazarım. Neden hoşuna gitmiyor? Seni kıracak bir şey mi yaptım? Önceden beni takip ediyor muydun? Gibi sözler söylerim yani. Sizleri çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur. Bir dakika. Siz de beni seviyorsunuzdur. O zaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.